Ne de onlarla konuşurum diyor. Bidat ehliyle Rabbimiz konuşmayacak kesinlikle. Bidat neydi? Peygamber Efendimizin emretmediği, Allah'ın söylemediği şeyleri çıkartmak. Şimdi cenazeden sonra yemek verilir mi? Tabii ki de verilir. Hazreti Ali'nin abisi Cafer bin Ebu Talib, biliyorsunuz Mute Savaşı'nda şehit düşüyor. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki gidin Cafer'in ailesine yemek hazırlayın. Bak kendi ailesi değil. Konu komşusuna söyleyin. Yani konu komşusuna söylüyor. Cafer'in ailesine yemek hazırlayın. Ya Resulallah, niçin onlar hazırlanıyor? Çünkü onları ilgilendirecek bir mesele var. Ölüm meselesi. Yani düşünün, adamın çocuğu ölmüş, kızı ölmüş, annesi ölmüş, babası ölmüş. Adam acısını yaşaması gerekiyor. Ya benim babam ölmüş ya. Benim çoluğum çocuğum ölmüş. Acısını yaşamadan Müslüman kardeşlerinin karnını doyurmakla meşgul oluyor. İşte İslam bu yüzden yasaklıyor. He, cenaze evinde yemek pişmezse, konu komşu getirirse eğer, he, bu sünnettir işte. Peygamber Efendimiz de bunu emrediyor zaten. Doğuda Siirt, Şanlıurfa, Diyarbakır tarafları hala devam ediyor bu usul. Belki buralarda da devam eden var. Böyle yapanlar peygamberin sünnetini devam ettirenlerdir. Ama konu komşu değil de cenaze evinde yemek bekleyenler o aç karınlarını doyurmak için kendi evlerine gitsinler. Boşu boşuna cenaze evinden yemek yemesinler. Bizim Allah kendisinden razı olsun bir hocamız vardı. Bize derdi ki taziye evine gideceğiniz zaman kendi suyunuzu dahi kendiniz götürün. Taziye evinden bir şey içmemek için. Taziye evine gideceğiniz zaman yemek yiyip öyle gidin derdi bizim hocamız. Niye? Orada yemek yememek için. Ama bizim Müslümanlar ne yapıyor? Kabristan'dan çıkar çıkmaz hemen eline pideyle ayranı yerleştiriyor. Vallahi İslam'da bu yok. İstediğiniz kitapları açın bakın. İslam'da böyle bir şey yok. E hocam şimdi vermezsek arkamızdan bir ton laf ederler. Babası çoluğu çocuğu öldü de bir kıymalı yaptırmadı. Yaratılanları razı etmek için bizler yaratılmadık. Bunu aklımızın mim noktasına geçirelim.
Sünneti söyledik. Bir evde cenaze olur. Konu komşu İsmail abi bir pilav yaptırır. Mustafa abi eti getirir. Hanefi abi tatlıyı getirir. Her evden bir şey getirilir yani. Ha bu sünnettir işte. Bunu yapan Peygamber Efendimizin sünnetini devam ediyor demektir. Dedik ya doğuda hala bu devam ediyor bu adet. Buralarda da devam eden mutlaka köyler vardır. Ama cenaze olduğu zaman cenaze evinden yemek beklemek İslam'a aykırıdır, Resulullah'a ihtilaftır. Ben bunu söylemekle mükellefim. Hocam sen istediğin kadar konuş. Ben yine pide yiyip karnımı doyuracağım. Ayran içip karnımı doyuracağım. Çay da içeceğim, kola da içeceğim. Beni ilgilendirmez. Ben söylemekle mükellefim. İmma şakiran ve imma kefuran. İsterseniz şükredici olursunuz, dediğimi yaparsınız. İsterseniz tersini yaparsınız. Hesabını verecek olan sizlersiniz. Ben neden buradan konuşuyorum? Mahşer günde benim boynuma yapışmayın diye. Bu hoca bizim camide görev yaptı ama bize söylemedi. Beni suçlarsınız o zaman.